Kaptan David. Şimdi burada vurgu konusundan bahsedeceğiz. Sorulan sorular vurguya göre değiştiği gibi cevaplar da vurguya göre değişiyor. Mesela bu gemideki kaptan David anlamında bir vurgu yapacaksak nasıl söyleyeceğiz? Yani Kaptan David, bu gemideki kaptan David.
The captain is David.
The captain is David. Tekrar biz Türkçe'de mesela kaptan kim dendiğinde David kaptan diye de cevap veririz değil mi bazen? Yani burada kimi vurguluyoruz? David'i vurguluyoruz. David kaptan. Bunu nasıl söyleyeceğiz?
David is the captain.
David is the captain. Doktor kim? Soralım şimdi bunu. Doktor kim?
Who is the doctor?
Doktor Sara.
Sarah is the doctor.
Sanatçı kim?
Who is the artist?
John.
It's John.
It's John. Çiftçi kim? Sormayı dene.
Who is the farmer?
Çiftçi Tom.
Tom is the farmer.
Onlar kim? Ya da kim onlar?
Who are they?
Who are they? Söylemeye çalış. Who are they? Onlar kim?
Who are they?
O bir doktor ve o da bir hemşire.
He is a doctor, and she is a nurse.
Evet, biri erkek, biri bayan gibi düşünüyoruz. He is a doctor and she is a nurse. Şimdi çoğula gidelim. Onlar da kim? İki kişi geliyor mesela, görüyorsunuz. Yanındaki kişiye soruyorsun. Onlar da kim?
Who are they?
Demin öğrendik. Who are they? Cevap, onlar çiftçiler. Söylemeyi dene şimdi. Biliyorsun, bunu söyleyebilirsin.
They are farmers.
Tekrar sor. Onlar kim?
Who are they?
Onlar arkadaşlar. Dikkat et. Sonda isim var.
They are friends.
Peki neredeler onlar? Onlar dışarıdalar ya da onlar dışarıda.
They are outside.
Onlar bir aile mi? Sormaya çalış.
Are they a family?
Kısa cevap verelim. Hayır, değiller. Onlar değiller yani. Hayır, değiller.
No, they aren't.
Sizler kimsiniz?
Who are you?
Cevap, bizler öğrenciyiz. Dikkat et, sonda yine bir isim var.
We are students.
Bizden bahsettiğimiz için student sonuna s alıyor. Biz birden çok öğrenciyiz. O yüzden students, we are students. Peki siz kimsiniz? Yani sizler kimsiniz?
Who are you?
Biz bir aileyiz.
We are a family.
Kapı çaldı. Klasik ne deriz? Kim o? Bunun tek bir sorma şekli var.
Who is it?
Demin bahsetmiştim. Who is it? Cevap, benim Sarah.
It's Sarah.
Evet, kim who demekti. Kiminle?
Who are you with?
Who are you with olarak kullanılıyor. Yani kim who, kim ile who with. Araya sen kullanıyoruz. Sen kiminlesin? Who are you with? Eğer bir erkekten bahsediyorsak o kiminle? Who is he with? Bir bayandan bahsediyorsak who is she with? O kız kimle beraber? Who is she with? Sen kiminlesin? Şimdi söylemeye çalış. Sen kiminlesin?
Who are you with?
Cevap olarak babamlayım de.
I'm with Dad.
Peki o adamın yanındaki kim? Onun yanındaki.
Who is he with?
Who is he with? Söylemeye çalış. Onun yanındaki kim?
Who is he with?
Ya da o kim ile birlikte? Who is he with? Şimdi cevap verelim. O doktorun yanında.
He is with the doctor.
Yeni bir kelime öğreneceğiz. Bebek.
Baby.
Baby. Baby. Söylemeye çalış. Bebek.
Baby.
Baby.
Şimdi bebeğin yanında kim var demeye çalışacağız. Ama bunu merakla soruyoruz. Yani bebeği sanki bıraktık bir yere ve herkes gitti. Sonra birden aklınıza geldi. Bebeğin yanında kim var şu anda? Bir korku var yani burada. Ve bilmiyorsunuz kim olduğunu. Bebeğin yanında kim var? Burada bilinmeyen bir kimse bu. Who is ile başlıyor mutlaka.
Who is with the baby?
Aynı şey burada da var. İçeride kim var? Bilinmeyen bir kimden bahsediyoruz. Who is ile başlayacağız.
Who is inside?
Who is inside? Başka bir örnek. Evde yalnızsın gece ve bir tıkırtı duydun. Kim var orada diye korkuyla soruyorsun. Çünkü bilmiyorsun. Yine buradaki bilinmezlik who is dememizi gerektiriyor. Kim var orada?
Who is there?
Bahçede 20 tane çocuk top oynuyor. Ve sen sormak istiyorsun. Söyleyin bakalım kimin karnı acıktı? Burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Oynayan çocuk sayısı çok. 20 tane çocuk diyoruz. Çoğul bir durum var. Ama soruyu sorarken bir bilinmezlik olduğu için who is dememiz gerekiyor. Who are hungry pek kullanılmıyor. Kimler acıktı diyeceksek böyle bir durumda kullanılabilir. Söyleyin bakalım kim acıktı?
Who is hungry?
Who is hungry? Şimdi sen söylemeye çalış. Kim acıktı?
Who is hungry?
Cevap vereceğiz şimdi. Çocuklardan bir tanesi ben diyor. Nasıl diyecek?
I am.
I am, yani I am hungry.
Evet, sahil güvenlik çok hızlı giden bir gemiyi durdurdu. Geminin pruvasına çıkıp burada kaptan kim diye sormak istedi. Bunu nasıl soracak?
Who is the captain here?
Who is the captain here?
Who is the captain here?
Şimdi üşüyorum. Bunu nasıl söylüyorduk? Hatırlayalım.
I'm cold.
Üşüyorum ama iyiyim. Söylemeye çalış.
I'm cold, but I'm fine.
Ben mutlu değilim. Söylemeye çalış.
I'm not happy.
Tekrar nasılsın diye birisi sordu. Ben üzgünüm diye cevaplamak istiyorsun. Mutsuzum anlamındaki üzgünüm.
I'm sad.
Peki mesela bir arkadaşınızın amcası vefat etti. Çok üzüldüm. Nasıl söyleyeceğiz? Böyle bir durumda I'm sad demiyoruz. I'm sorry diyoruz. Ya da istemeyerek bir hata yaptığınız durumda yine aynı şekilde I'm sad, ben üzgünüm anlamına gelmez öyle bir durumda. Yaptığımdan dolayı pişmanım, üzgünüm kullanımı yapılacağı için I'm sorry dememiz gerekiyor. Geçen ders bunu konuşmuştuk. Şu anda neredesin? Ben içerideyim. Bu şekilde cevap ver. Ben içerideyim.
I'm inside.
Peki dışarıda kim var? Sormaya çalış.
Who is outside?
Yine bilinmezlik durumu. Who is outside? Who is outside? Şimdi sen söyle. Dışarıda kim var?
Who is outside?
Tebrikler. İkinci aşamayı da başarıyla tamamladın. Şimdi biraz dinlendikten sonra ya da ertesi gün herkeseingilizce.com adresine gidip ya da cep telefonu aplikasyonu üzerinden üçüncü aşama olan cümle yapılarını çalışabilirsin.